Merhaba şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizinle beraber şekerlerle oynuyoruz. Korkunç Öğretmen oynayacağız şekerler. Yeni bölümlerine geçelim. Bakalım bu bölümde ne oynayacağız? Hemen bir bakalım. Buraları oynamıştık. Evet, şuradan bir bölüm açayım. Evet arkadaşlar, yeni bölümümüz açılıyor. Şimdi oynayacağız ve korkunç öğretmene bakalım nasıl bir şaka yapacağız bu sefer. Evet, oyunumuz açılsın ve başlayalım. Evet, geldi. Korkunç öğretmen bu bölümde bak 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 okçu olmaya karar vermiş. Çok akrobatik hareketler yapıyor. Zavallı adamı böyle hedef gibi koymuş oraya yani. Yazık, karpuzu parçaladı. Şimdi de cevizi koymak istiyor. Ama zavallı adam hayır deyip kaçtı. Evet, hayatını kurtardı. Yoksa bu kadından korkulur. Her şeyi yapabilir bu kadın. Evet şekerler, bakıyoruz. Bakalım ne yapabiliriz? Hemen şuradan bir geçelim. Bu korkunç kadına nasıl bir tuzak kuracağız? Hep beraber göreceğiz şekerler. Evet, girelim. Şimdi arka bahçeye gidiyoruz şekerler. Arka bahçeye gidiyoruz. Orada bulmamız gereken bir şey var. Bakalım ne bulacağız. Hemen ilerleyelim. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, arka bahçede arkadaşlar buradaki oku almamız lazım. Evet, aldık. Evet şekerler, pardon, baltayı almamız lazım. Baltayı aldık. Evet, ilerliyoruz. Ok nereden geldiyse aklım artık. Aa, burada güneşleniyor. Yakalanmamam lazım. Her an beni görebilir. Şuraya bir saklanayım. Bakayım nereden geliyor bu? Nereden geliyor? Bakalım. Geliyor mu bize doğru? Bakalım. İlerliyor, ilerliyor. Görmesin, saklanalım. Saklanalım bakalım. Bekleyelim arkadaşlar burada. Evet şekerler, o mutfağa girdi. Evet, o girmişken hemen gidelim. Bakalım oradan almamız gereken bir şey vardı. Hemen onu alalım. Evet, şu örtüyü alıyoruz şekerler. Aldık ve bakalım. Hemen arkasından geçelim. Hemen arkasından gidelim bakalım. Nereye gitti şimdi? Biz de mutfaktan girelim. Yakalanmadan şekerler ona. Aa, gitti salonda oturdu ya. Gitti salonda oturdu. Bekliyoruz şu anda. Salondan çıkarsa inşallah gideceğiz hemen. Orada gizli depoya girmemiz lazım. Evet, bakalım nereye geliyor, nereye geliyor. Gelirse kaçalım, kapının önünde durayım da şöyle. Her an bu kadından her şey beklenir çünkü. Gelebilir de yanımıza hemen. Bakalım bir. Bakayım, bakayım, bakayım. Oo, hangi odaya girdi, hangi odaya girdin kadın? O gelmeden, o gelmeden biz şuradan hemen geldik arkadaşlar. Geldik, hemen gizli depoya girelim, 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 girelim. Buradan almamız gereken bir şeyler vardı. Evet, şu tabureyi alacağız. Şurada bir merdiven var. Bunu alacağız ama öncelikle üstüne odun koymuşlar. Şunu bir kıralım odunları. Evet, üstünü boşalttık, aldık. Evet şekerler. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hemen merdivenlerden çıkmaya çalışalım ama o aşağı katta, onun çıkışını bekleyelim. Her an kadın karşımıza çıkabiliyor çünkü çok tehlikeli işler yapıyor şu anda.
Evet şekerler, bir tuzak kuracağız. Bu kadına bir tuzak kuracağız ama yakalanmamamız gerekiyor. Evet, o mutfağa gitmişken. Aa, bizi görebilir mi acaba? Ay çok korkuyorum her an gelecek diye. Her an gelecek diye. Hayır hayır, bahçeye çıktı, süper. Süper süper süper. Evet arkadaşlar, tabureyi buraya koyacağız. Tabureyi buraya koyacağız. Evet, üstüne şu örtüyü kapatalım. Evet, şimdi bizim buraya zıplamamız gerekiyor. Çünkü buradan bir anahtar almamız gerekiyor şekerler. Anahtarı aldığımız gibi koşuyoruz. O gelmeden hemen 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 banyoya gitmemiz lazım şekerler. Çünkü orada işimiz var. Nerede bu dolap? Evet arkadaşlar, burada bir dolap var. Bu dolabı açacağız anahtarla. Açtık, evet. Şimdi kapağını açalım. Burada lensleri var. Evet, ok atarken böyle gözüne taktığı lens var diye şimdi onu aldık. Onu aldık şekerler. Ay, yakalanmadan nasıl gideceğiz onu düşünüyorum şimdi.
I'm definitely the best chef in the world.
Evet, geçelim geçelim geçelim. Evet. İnşallah buradan gelmezsin. İnşallah buradan gelmezsin. Biz buradan geçeriz. Bakayım. Bakayım, geliyor şekerler. Geliyor geliyor bakayım. Evet, salona gidiyor sanki. Evet, harikayız. Salona gitti. Hemen şuradan bu lenslerini bozacağız şekerler. Hemen lensinin içine bir şeyler damlatacağız. Bekleyin bakayım. Evet, şuradan. Şunu hemen damlatalım. Lenslerini batırdık, çıkarttık. Lensleri alıyoruz. Alamadım. Al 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 al. Evet, aldık ve kaçalım. Kaçalım şekerler, o gelmeden o televizyon odasına gitti ve biz hemen bunu yatak odasına geri götüreceğiz. Yerine koyacağız.
This will always be my favorite show.
O anlamadan hemen şekerler yerine koyup kaçacağız.
Oh, there's a competition going on.
Evet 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 evet. Daha anahtarımızı tabii ki yerine vereceğiz.
Well, of course I'm going to win.
Anahtarı teslim etmemiz gerekiyor. Evet, bunu koyduk. Hemen kapakları kapatalım. Kapakları kapattık. Anahtarımız nerede? Anahtarımızı aldık. Evet, anahtarı takalım. Ay olmadı olmadı olmadı. Ay Allah'ım yarabbim, kapan. Evet, şuraya anahtarı takacağız. Gelecek diye korkudan bayılacağım şimdi. Evet, aldık. Anahtarı aldık. Şimdi şekerler gidip anahtarı yerine koymamız gerekiyor.
What? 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 What?
Ama nasıl yapacağız? Ama nasıl yapacağız? Bundan kaçmamız gerekiyor çünkü. Bu bizi yakalarsa. Of, çok fena oluruz. Evet, bakalım mutfaktan mı girsek acaba? Her an çıkacak diye karşımıza. Yani aşağıda bekliyorsun ya. Aşağıda bekliyorsun. Evet, bakalım ne taraftan geliyor şimdi. Buradan mutfağa girerse, buradan gelirse yandık. İnşallah buradan gelmez. Stüdyo odasından çıktı. Evet, salona girdi. Bakalım şimdi ne yapacak? Bekleyek bakalım. Bekleyelim. Merdivenden mi çıkacak? Mutfaktan mı gelecek bakalım. Sanki merdivenden çıkacak gibi. O inşallah merdivenden çıkarsın. Biz de buradan hemen gideriz ya. Bakalım. Aa, gitti salona oturdu. Kötü kadın seni ya. Kötü kadın, kalk kız oradan. Aa. Ay, oradan kalkıyor öbür tarafa oturuyor. Oradan kalkıyor öbür tarafa oturuyor ya.
Hadi bekliyoruz seni. Hadi bakalım. O gelince kaçacağız çünkü. Hemen gidip anahtarı yerine asmamız gerekiyor çünkü arkadaşlar. Yoksa tuzağımız tam böyle olmuş sayılmaz. Bakalım nereye geliyor? Kapıdan gidiyor sanki. Kapıdan gidiyor. Aa, dışarıya çıkacak. Kız uzaklaş bari. Uzaklara git hemen gelirsin diye korkudan şimdi aşağıya da inemeyiz. Çünkü tam gideceğimiz kapıda bekliyor. Geri girdi salona, geri girdi salona. Acaba mutfağa girsek mi girmesek mi? Kararsız kaldık ya. Evet şekerler, bekliyoruz, bekliyoruz. Bakalım. İlla ki gelecek yani, ya yukarıya gelecek ya mutfağa gidecek, bir yere gitmesi lazım. Yoksa bir türlü bu anahtarı yerine koyamayız ve tuzağımızı anlarsa mahvoluruz.
What should I wear to the masquerade party?
Evet konuşuyor, konuşuyor.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Evet konuşsun bakayım. Bakalım kendi resmiyle konuşuyor, anılarını anlatıyor.
Okay.
Evet devam edelim bakalım, şimdi bekliyoruz şekerler. Aa, ışık yanıp sönmeye başladı. Acaba gelecek mi gidecek mi? Kız bir karar ver, gelsek mi gitsek mi? Biz de karar veremedik senin yüzünden. Evet. Aa, salondan ayrılmıyor. Bir türlü ayrılmıyor salondan. O ayrılmıyor ama biz ne yapalım? Bir bakalım şekerler nereye gidiyor? Nereye gidecek bakalım. Evet gelmeye başladı sanki ufak ufak. Aa, mutfağa gitti, mutfağa gitti. O mutfağa gitmişken. Evet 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 evet. Hızlı bir şekilde kapıya doğru koşuyoruz şekerler. O gelmeden teslim edelim şuraya, hemen bir zıplayalım. Evet anahtarı yerine asmamız gerekiyor. Astık. Hemen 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 hemen. Kapıyı açıyoruz ve kaçıyoruz.
Nice.
Evet kaçtık kaçtık kaçtık. Evet arkadaşlar tuzağımızı gerçekleştirdik bakalım. Nasıl bir şey olacak? Şöyle uzaktan izleyelim. Hiç belli olmuyor bunu ne zaman ne yapacak. Aa, dışarıya çıktı. Evet geldi. Evet ok için hazırlandı. Bak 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 bak. Kötü kadın gülmeye başladı. Evet lensini takıyor. Evet bakalım. Allah'ım ne oluyor bu gözüme? Evet ay göremiyorum dedi. Ve hop arkadaşlar yangın tüpüne vurdu ve yangın tüpü onu ağaca sabitledi şekerler. Evet oyunumuzu böylelikle kazanmış olduk. Bu bölümü de geçtik şekerler. Evet arkadaşlar oyunumuz buraya kadardı. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olup zili açıp beğen yaparsanız çok mutlu olacağım şekerler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.